Bunlar, bunlar hep kafa çıkarıyor.
Daha sonra üç on bir Ekim'de Nurolend'i tek abi şu an helikopteri havalandırdı. Evet. Sadece düşünce gücüyle ve sadece beyin gücüyle.
Şöyle bir de poz verin birlikte. Ablacığım devam edelim.
Süreyya.
Bir saniye hemen
geçelim abi yeter. Arkada bir sürü insan var, yetişemeyiz. Hadi. Arkadaşlar boşaltalım orayı artık.
Daha yeni geldiler.
Öyle mi? Ama oradan gel. Oradan.
Bir fotoğraf alıyorum. Hanımefendi bana bakın.
Bir kere burası süper bir şehir. Gezme fırsatımız oldu. Çok güzeldi. İnsanları inanılmaz derecede sıcakkanlı. Çok güzel insanları. Ve bu karşılıklı sevgiyi görmek de beni çok mutlu ediyor. Çok değişik icatlar gördüm. Bir kere daha anladım ki zihin gücünün, akıl gücünün bir tık daha önde olduğu. Çünkü kardeşim burada hiçbir zaman kasının bir önemi yok. O yüzden bence her zaman şurası daha önemli. Yani baktığın zaman hani diyemiyorsun ki şu yaştan kişiler seni seviyor. Şu an baktığım zaman yaşlı dedelerimden küçük çocuklara kadar herkes burada benim için. Ve anlatamıyorum yani, çok güzel bir duygu.
Bir şey yapacağım.
Ben de alıyorum.